Genelde yaramazlığı ile ilgili şüphe ettiğimiz konuklara sorduğumuz bir şey. E, hiç anne bedduası yedin mi diye ama senin neredeyse sabıkan var yani.
Ben ona doğru gidiyordu benim çocukluğum, evet.
Aynen. Berbat bir çocukmuşsun.
Abi organize suç hani bizim bir yaşa kadar özellikle İzmir'de Karşıyaka ve Seferihisar'da, Seferihisarlıydı babamlar, annemler Karşıyakalıydı ve biz yazın İzmir'e gittiğimizde kuzenlerimle oluşturduğumuz küçük bir çeteyle işte soygun, küçük böyle hapse girmeyecek kadar hırsızlıklar falan yapıyorduk yani.
Hı hı. <laughs> Bir açar mısın mesela hapse girmeyecek kadar hırsızlık ne?
Ya bir oyuncakçı soymuşluğumuz vardı işte bizim çok organize bir şekilde. Böyle walkie talkie telsizlerle beş kişi. Tabii köşe başlarını tutarak, oyuncakçıyı çıkararak oradan. Ya ben bunun olacağına inanmamıştım yapabileceğimize ve proje çizdik iki üç gün. Yeni bir oyuncakçı açılmıştı Seferihisar'a ve çok şıkır şıkırdı o zamana göre bir kasaba için. Ve biz dört kuzen, yani işte sen onu çıkaracaksın, sen köşeyi tutacaksın. İşte ben gireceğim, oyuncakları alacağım falan. Plan içindeyken plan tıkır tıkır işleme başlayınca gerildim ben. Yani adam çıktı, ben girdim iki üç parça oyuncağı el arabasıyla böyle oradan çıkarmışlığımız vardı. Ve şeye gidip koyduğumuzda oyuncakları başardığımızda dedim ki bittik şimdi. Yani şu başardık ve hayatımız kayacak tabii.
<laughs> Sıçtık.
Yani gidip babamıza tabii ki dedik ki biz böyle bir şey başardık.
Ve? <laughs>
O da bizi başardı yani.